Oo, karnım çok acıktı. Oo, yemek kalmamış bari.
Çok aç. Birazdan ayak tırnaklarımı yiyeceğim.
Gel şu zenginin yanına gidelim. Oo, açlıktan koşamıyorum ya.
Havaya atıldı.
Oo,
Of havuza bak ya.
<laughs> Havuzu niye lapisten yaptınız? Tik tik tik. <laughs> Tik tik tik.
Sen
Kapıyı kırdı amına koyayım. Ya pardon abi ya.
vurma.
Ne istiyorsunuz lan eşekler?
Abi o abi yemek yok mu ya abi, azıcık para ver yemek al abi gidip ya.
Yo siktirin gidin.
Yemek ver. Vurma.
Ne oluyor lan içeride?
Siz hayırdır?
Bütün sandıkları. Aa! Şoparcıya gidelim.
Alo, alo.
Aa, alo.
Bak geldiler gene. Ne istiyorsunuz lan? Selamünaleyküm.
Alo, abi biz çok açız. Yemek de yok. Para da yok. Para da yok.
Sinirden markete.
Ya ama ne
Sinirden amına
Markete sen de
Lan kodumu komite. Orası çocuğu.
Oo yiyor ya.
bu Big Side falan.
Bak. Arkadaşım bak aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu çocuğu zengin var ya. Evin arkasına gideceğiz.
Güzel bir karakter.
<laughs> Arkasındaki elmasları çalacağız. Ama bak zengin evden çıkıyor, bak bu şansımız. Oh çal şunları, çal çal. Oh oh.
Çal çal çal. Oh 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 vur vur oh oh.
Oh oh. Kaç kaç zengin geliyor, kaç zengin geliyor.
Allah niye söylemiyorsun?
Kaç zengin geliyor. Gelmiyor bu şu an, bırak onu. Oh, Allah zengin geliyor, kaç kaç. Vallahi zengin geliyor, kaç.
Geliyor.
Lan siz ne yapıyorsunuz?
Görmedim.
Oğlum niye giriyorsun lan buraya?
Ya abi bak bak abi bizim bak abi.
Oğlum zengin. Zengin hırsızlar burada.
Abi.
Zengin.
Duy duy bak bende bak kardeş karışma.
Oğlum.
Bak elmas var, elmas, bak bak.
Binayı yediniz. Bütün daha binayı yok.
Bak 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 elmas var, elmas.
Bunu kim yaptı?
Elmas var. Allah zengin.
Oh,
Allah zengin fark etti bak.
Binayı siktiniz lan.
Bunu kesin fakirler yapmıştır.
dur bekle.
Ya abi.
Çürük dişimi koyacağım, çık bakayım.
O salyanı alır koyarım seni ha.
Tam çürük dişimi koydum, bekle.
Binayı düzelt lan.
<laughs> Aga zengin geliyor.
Lan bu marketi.
Aga markete zengin geliyor.
Ya markette fakirler nerede?
Çürük dişlerimle lan ben de al, ben de al. Lan anlar mısın bak bekle bekle. Şu bak çürük dişleriyle kapatacaksın.
<laughs>
Fakirler nerede?
Zenginleri kapattım zengin. Zenginleri kapat.
Gel gel burada kaçacağız, burada kaçacağız, burada kaçacağız. Koş!
Fakirleri kapattım.
Koş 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 koş.
Lan lan nerede bunlar?
Gibi gibi gibi.
Evet Allah geliyorlar aga.
Gidi al fakirler.
Fakirler evi sikti, fakirler evi sikti.
Oo Fortnite build yapıyorum.
Bunun içinde kaldı.
Yok ya.
Kardeşim
Tamam.
aşağıda. Oha 2 ve 1 yiyor. Oo aşağı düş.
Aa, ben artık.
Video bitti be.